Al böyle yağmur yap şöyle yağmur yap. Tamam çok güzel böyle dağıt böyle yağmur yap. Al bir de öğretmenin çeksin seni şöyle yaparken.
Neler koymak istiyorsun Berat?
Bunlar kaç dakikada pişiyor peki?
6.
Birkaç tane al, fazla çok al.
Şimdi buraya geçiyoruz. Ne koyacağız bakalım. Hadi Ebru ablamla birlikte masayı kaydıralım.
Şöyle çekmeyin, ben bir kaydırayım şöyle biraz.
Hadi şimdi.
Su yapacak.
Berat.
Berat şimdi bunları böyle güzel güzel diz bakalım.
Biz de yapalım.
Ay yok, istemiyorum.
Nasıl oldu mu?
Üzerine ne koymak istiyorsun başka?
Hadi.
Biber mi?
Sosis koy.
Seviyor musun biber? Sen yiyeceksin, yiyeceklerini koy. Yiyeceğin şeyleri koy. Mısır. Çok al o zaman.
Ama hocam onun içine bir kaşık falan koymuş olma ihtimali yok.
İçine kaşık koysak.
Ya da
Biz sen
hocam sadece sucuklu ayırt etmiş. Sucuklu
Beşli para var.
Tamam Berat çok şey yapma.
Tamam o zaman.
Şimdi buraya sıralayın ablayla birlikte.
Tamam Berat yeter artık. Tamam mı?
Zeytin falan istiyor musun?
Hocam sadece sucuklu peynir ayırt
Öyle miymiş?
Sucuklu olarak yapacağım.
Peynir. Ha, biz daha aldık.
Tamam.
Tamam. Hadi Berat torpilli oldu. Hadi bakalım.
Önce kazanla beraber gel. Dur Berat dur bakayım. Dur orada Berat hiç gitmedi. Berat yağmur yapacağız yine seninle. Dur bakayım. Tut yağmur yap böyle. Yağmur yap. Aferin Berat'a. Şimdi şöyle tut. Altından ben yaptım diye göster bakalım şöyle. Göster ben yaptım de. Haydi bakalım bunu hop buradan alıyoruz böyle fırına.
Pişiriyor. Hadi Berat.
Haydi Berat, aferin Berat'a. Bravo Berat.
Hadi bakalım.
Gönderelim mi başka çocuk?
Yağız da göstersin. Yağız'ın da resmi çekelim.
Ayşe kendi
Yağız da yaptı.
Yağız. Hadi böyle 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 böyle.
Peynirli kenarları.
Gel böyle çekelim.
Gidiyorsun. Ellerine ıslak.
Pizzamızı yaptık. Bakın.
Bakalım. Hadi bize.
Tamam mı? Oldu. Hadi fırına versinler şimdi. Hadi. Gel. Birkaç tane şey koyalım.
Sen
Şeyimi.
Çok güzel.
Şöyle, şöyle.
Tamam mı oğlum?
Sen
Pizzanı yaptın mı?
Enes mi?
Hadi şimdi. Gel biz gidelim şimdi.
Oldu tamam.
Tamamdır.
Fırına koyduk.
Umut'un pizzası.
Gel gel.
Oo, İbrahim Usta.
Bak bak, aferin sana.
Şöyle Egemen'i verelim.
Büyüdü mü bu?
Egemen.
Biraz şöyle düzeltelim, tamam mı?
Bunlar yok Yakup Bey.
Sonra bunu buraya koyacağız.
Merhaba.
Gel bakalım.
Adın ne senin? Egemen. Bak bu bizim hamur.
Bakalım.
Egemen. Böyle böyle çeviriyoruz.
Emre.
Hadi bastır bakalım.
Yukarıda.
Bastır, bastır, bastır. İki elinle.
Nasıl? Böyle yuvarlak oldu değil mi?
Böyle.
Şimdi ne yapacağız bunu?
Gel Emre. Emre, Emre yol ver. Emre, Emre'ye yol ver. Malzeme koyacağım.
Abla, bir tane kepçe yukarıda.
Var.
Büyük kabın içindeydi.
Peynir kabının içerisinde var. İsimler neydi?
Enes.
Evet, gel bakalım. Yavaş yavaş.
Emre.
Hoppa. Gel gel gel.
Egemen.
Gel bakalım oraya hemen.
Önlük pastası değil mi?
3 tane var.
Hop, aferin sana Enes. Şimdi Enes'i soslayacağız biz.
Emre gel. Öyle yuvarla yuvarla.
Tut bakalım. Nerede izlemiştin?
Ben büyüdüm
Orada mı? Ama bak sen şimdi yapıyorsun artık. Hop.
Yakup Bey, ben bu çocukları geçerli göstereyim.
Tamam, haydi o zaman.
Emre abi.
Dur biraz seni kırmızı yapalım, tamam mı? Gel bakayım. Yağmur yapacağız seninle.
Hepsi vereceğim
Yap böyle yağmuru. At böyle böyle. Aferin. Şimdi Enes sucuk koyacağız. Böyle güzel güzel koyacağız. Tamam böyle. Böyle böyle. Al bakayım.
Ellerini kullan tamam.
Dur bakalım. Hoppa.
Evet.
Tamam. Gördün mü ne güzel oldu.
O zaman
Bitti mi? Elindekiler var. Bak buraları da koy. Buraları da koy. Aferin böyle şuraya da. Şuraya da. Bir daha yağmur yapacağız seninle. Bakalım.
Sen şimdi
Dur. Hop yağmur yap. Yaz.
Ama gelecek olan çarşamba gelecek diğer grup.
Geliyoruz. Enes şöyle tut bakayım. Hop.
Ama
Tut bakalım bunu. Ben yaptım de.
biraz da peynir koyalım, tamam mı? Bakalım buraya. Aç ağzını.
Ama bak Cemre'ye bak, Cemre'ye, Cemre'ye. Cemre'ye baksana. İki elinden bak, iki elinden. Tut. Cemre buraya bak.
Arda'nın pizzası hazır ya.
Kimin?
Arda.
Arda'nın pizzası. Arda'nın getir.
Bakar mısın?
Kolları sıvayalım, kolları. Nasıl, büyüdü mü? Biraz daha şöyle yuvarlak yapalım.
Hadi Arda.
Oldu mu? Şimdi bunu buraya koyacağız. Gel bakalım.
Tamam.
Buraya koydum.
Arda yok. Ayşe abla geliyor. Gel abi.
Gel bakalım Cemre. Cemre geliyor. Hoppa. Cemre'nin soslayacağız şimdi. Tut bakalım.
Nasıl oldu?
Şimdi sucuk mu istiyorsun, sosis mi istersin?
Mete ne yapıyorsun? Hop bakalım. Şöyle. Gel bakalım. Sıkı tutun gidiyor. Sıkı tutun ama. Hoppa. Geldik.
Mete kollar.
Hadi Cemre bekliyor.
Tamam. Tamam mı? Hadi bakalım Efe Kaan'ın resmini de çekelim mi? Tut Efe Kaan. Bak bakalım. Bak ablaya bak. Tamam. Efe Kaan.
Cemre gel bakalım. Hop. Cemre burada. Ne oldu ya? Cemre yağmur yapacağız sen. Tamam mı? Nereye yağmur yapacağız? Güzel bakalım böyle bunları. Böyle yağmur yap. Böyle aferin. Sonra bir de sucuk koyalım. Sucuk sever misin? Al bakalım, bir de sucuk koy böyle. Güzel güzel. Güzel güzel aferin. Olur mu? Var. Burada iki tane var. Nasıl oldu? Oldu mu? Ver onları da. Bir daha yağmur yapacağız seninle. Tamam mı? Tut bakayım. Yağmur da yap. Yağmur da yağmur. Aferin. Cemre'nin pizzası. Cemre göster bakalım şöyle. Eline tut. Ben yaptım bunu de. Allah. Hop. Gel bakalım. Cemre geliyor. Cemre'yi al. Al Cemre'yi.